Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maç. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tuna ile beraber daha önceden ben oynamıştım. Bunu şimdi bu sefer de Tuna ile beraber oynayacağım. Rainbow Run diye bir parkur vardı hatırlarsanız. Bunu Tuna ile beraber yapacağım. Tuna hoş geldin.
Hoş bulduk Emrecan.
Bu arada Tuna'nın adı niye böyle diye sorarsanız Xbox aynen
Arkadaşlar Xbox hesabının şeyi yani.
bağladı ama adı sanırım değiştirmedin.
Aynen.
Bilmiyorum.
Adını değiştirecektim, unutmuşum.
Tamam. İkimiz de Creative'deyiz. Diyelim ki biz buradan böyle düştük mü?
Aynen.
Buradan gelir. Şuraya geçeriz ya da önceden başladığımız yere.
Aynen.
Önce bitiren kazansın mı?
Olur.
Tamam gel o zaman şuraya dayanarak başlayalım. Aynı anda eşit olsun.
Dur.
Zıplamamaya da dikkat edelim. Heh tamam. Gel. Tamam. 3, 2, 1 başla.
Allah yanlış yerde.
Tamam başla başla.
Abi uçuyorum bir. Öyle.
Tamam geri gel buraya. Geri gel.
Abi az önce ben uçtum ha. Bir zıplamaya bastım. Hemen uçtu.
Tamam evet şu an
Ya uçma.
Tuna uçuyor.
Tövbe tövbe, bu ne ya? Survival'da oynasaydık keşke. Ama onda da ölüyoruz ya.
O zaman da düştük mü yani işte o yüzden sıkıntı. Bak ben şimdi düştüm. Buraya geçiyorum. Tabii şu an seni bekliyorum Tuna. Ne zaman geleceksin?
Heh, geliyorum.
Tabii sen benim yanıma gelmeyeceksin. Sen düştüğün yere geleceksin.
Abi nereden düştüm? Unutuyorum.
Ben mesela burada düştüm. Tamam geç şu yuvarların içine geç. Yuvarların içine.
Nereye?
Şuradaki bak şurada. Şurada.
Ha ha ha. Tamam.
Geç oraya.
Okay.
<laughs>
Abi bu ne ya? Adam ikide bir düşüyor ya.
Şunun içine gir.
Basınca da hemen gelmiyor.
Heh, gir tamam. Heh tamam oldu. Hadi devam. Evet. Tuna uçuyor mu ne yapıyor?
Tövbe tövbe. Abi uçuyor.
O zaman uçurmamaya çalış.
Ben de iki kere basıyorum ha.
Evet. Olmadı ya. Dur. Şurası da. Buradan nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Nereden çıkacağım?
Hı.
2, 1. Ah.
Abi ya.
Buradan buraya. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Ben buradan buraya geldim. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Geri mi gideceğim? Tamam geri gideyim. Şuradan gideceğim sanırım.
Dur şuraya bir. Dur dur.
Aa kaldım burada. Dur bir zamanı belirleyeyim. Evet hileler açık değil. Hileler açık olduğu için açamıyorum.
Hı.
Heh tamam. Açtım.
Şöyle.
Bu arada tam bu klavyeyi kullanıyorum. Size öneriyorum. Güzel bir klavye yaptım kendime.
Ben de kendi telefonumda kullanıyordum arkadaşlar. O da güzel, ben de öneririm size.
Yalnız ben hileleri açtığım halde bu neden böyle bir uyarı veriyor bilmiyorum bunu. Heh.
Açmamışsın oğlum.
Şimdi açtım ha.
Heh.
Tamam.
Tamam, okey, hadi devam edelim.
Bir dakika. Ben bir şeye bakacağım. Biz buradan buraya biz yanlış bir yerden mi? Git sen de. Biz nereden başlamamız gerek?
Nereden geliyor o creeper ya?
Aynen. Bir dakika.
Havaya çıkmış.
Buradan. Dur şimdi. Burada bir hata var. Biz mi karıştırdık yoksa o zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Tuna gel şuraya. Dur. Bu buradan. Buradan. Bu buradan böyle aşağı iner. Buradan gelir. Bu buradan böyle. Böyle böyle. Ha tamam. Tuna gel gel. Burada olmamız lazım. Gel yanıma.
Tamam.
Gel. Ha şimdi şu yeşil bloğa zıplayacak. Bak arkanda yeşil blok var. Şuraya.
Şurası.
Heh. Evet sen tabii düştün. Tuna sen parkur sevmiyorsun değil mi?
Hiç sevmiyorum abi.
Ben de parkur severim işte. Evet. Aman.
Abi bu ne ya? Şöyle parkurları da böyle hiç sevmem ya.
At.
Bu ne ya? Zaten yapamıyorum. Hiç yapamıyorum parkur falan.
Olsun. Ben de en başta yapamıyorum tabii. Zaman zaman alışacaksın.
Abi hiç yapamıyorum ben ya.
Tuna sen neredeydin? Sen çok gerilerdesin ama ya.
Şurada mı? Şurada mı?
Neyse bir şey olmaz.
Dur. Ben şurada bir yerdeydim ha.
Evet. Hop. Hop hop hop. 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 At.
Uçuyor bu adam sürekli. İki kere dokunuyorum ben.
Allah'tan bugün de cuma. Ben bu videoyu yayınladığımda cuma mı olur bilmiyorum. Cumartesi de olabilir. Aa düştüm.
Birazcık geç mi sürüyor yayınlaması?
Ya tabi derslerde var ya, derslerde de çalışıyorum. Aa düştüm. Yine düştüm.
Abi sen bitiriyorsun, kazanıyorsun.
Ah ben bitiriyorum.
Ben daha neredeyim?
Ben şu an hızlandım.
Abi bu adam sürekli uçuyor ya.
Aha süper be. İyi tamam. Map'te hatta adamda bir yanlış yokmuş. Bizde yanlış varmış. Ben bitiriyorum Tuna. Ben bir... Aa!
Abi bu da
Ve bitti. Evet. Hah. Sen neredesin?
ta buradayım.
Hadi Tuna'yı izleyelim bari biz de.
Abi bu ne ya? Adam düşüyor ya.
Adam düşmüyor. Sen düşüyor musun?
Abi ben hayda şimdi buradan geleceğiz herhalde.
Evet. Tuna. Yarışmacımız Tuna ve mükemmel bir atlayış.
Abicim
Gel ben de senin yanından başlayayım. Tekrar. Hadi sen birazcık daha ileri git.
ya böyle ben bir
Sen birazcık daha ileri git. Tamam gel Tuna, sen şuradan başla.
nerede?
Gel buraya.
Neredesin?
Buraya gel.
Görmüyorum.
Buraya gel la. Buraya arkana bak.
Ha tamam.
Buraya gel buraya. Sen buradan başla. Ben de buradan. Hadi. Hadi geç şuraya. Tekrar yapalım. Geç hadi başla sen.
Abi bu ne ya? Uçuyor. Uçma! Yine o creeper'lar yine şeye gelmiş ya.
Tamam boş ver gelsinler.
Bunlar da nasıl geliyor?
Gene ben seni yine geçtim ama. Tuna'yla çektiğimiz okul zamanı videolarını özledim ben ya. Allah.
Ha. Ya o gülüşümü hatırlamak istemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Tuna'nın bir gülüşü vardı.
O zaman da neden?
İkinci mi üçüncü bölümdü.
İkinci miyim neydi bir hatırlamıyorum.
Üçtü üç. Üçüncü bölümdü.
Ya da
Efsaneydi o. Vurma diye ondan sonra da bir gülüş yapmıştı. Yalnız ben bitirdim yine.
abi
Biraz düştük ama o kadar da olsun, sonuçta telefondan ben telefona alışık değilim.
o zaman zaten
Tablete alışığım. Evet ben bitirdim Tuna. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Tuna sen de gel hadi. Geleceksin inşallah.
abi
Gel ve ne yaptın? <laughs> Ne yaptın lan?
ben senin senin videolarına bazen hep geldiğimde bir hayırsızlık oluyor. Hep bir şey oluyor ya.
Aynen.
Bu ne ya?
Yok ya. Bilmiyorum, bir aynen dedim, yok ya dedim, anlayamadım. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Tuna bir kendi skinini göster. Çok güzel bir skinim var. Zenci. Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Get low.